Adaptasyon neydi ki bu konu çok önemli. Canlıların yaşadıkları çevreye uyum sağlamasıydı ve kalıtsaldı. Farklı tür, bakın ayı, tilki, farklı tür. Benzer ekosistem kutuplarda yaşıyor. Benzer adaptasyon geliştirir demiştik. Kutup ayısı da mesela kutup tilkisi de beyaz kürklere sahip, işte kısa kulaklara, kısa kuyruğa sahip demiştik değil mi? Aynı tür, ikisi de ayı, farklı ekosistem, biri kutuplarda, biri ormanda yaşıyor. Farklı adaptasyonlar, kutup ayısı beyaz kürke sahipken boz ayı ise kahverengi kürke sahiptir demiştik değil mi? Yani bir boz ayıyı kutuplara koyarsan yaşayamaz, kutuptaki ayıyı ormana koyarsan yaşayamaz. Çünkü adaptasyon sağlayamayan canlılar doğal seçilimle ne oluyordu? Eleniyordu. Şimdi şu soruya bir bakalım. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi kamuflaja örnek verilebilir? Kamuflaj da bir adaptasyondu. Bulundukları ortamın zeminine fark edilmeyecek kadar iyi uyum sağlar. Bu durum kamuflaj olarak adlandırılır. Sıklıkla onların renkleri tam olarak bulundukları zeminin rengine benzer. Bazı hayvanlar ise derilerindeki pigmentlerin dağılımlarını değiştirerek girdiği ortamın zeminine çok benzer desenlemeler bile gösterebilirler. Böylece kamuflaj hayvanları avcılarından saklanmasına yardımcı da olur diyor. Bakın yardımcı da olur. Başka şeyi de var değil mi? Kamuflaja örnek bakalım. Zehirli arı etrafında uçan bazı sineklerin de bu arılar gibi sarı siyah şeritlere sahip olması. Aslında bakın bu da bir kamuflajdır. Yani bir canlının kendini başka bir canlıya benzetip işte avcılardan korunması da bir tür kamuflajdır. Ama kamuflajda çok önemli bu. Sınavda size tanıma bakın. Ne tür bir kamuflaj? Yani özelinde ne istiyor? Ortamın zeminine fark edilmeyecek kadar iyi uyum sağlamasını kamuflaj olarak tanımlamış. Bu tanıma uygun bir kamuflaj örneği istiyor. Bakın çeldiriciyi A şıkkına koymuş. Bu tür sorularda genelde yine de devam edin. Bir şıkları hızlıca tarayın. Özellikle adaptasyon sorularında çeldiricileri iyi oluyor. Bazı böceklerin saldırıya uğradığında vücudundaki değişik sıvıları ortama salması. Bakın hiç ilgisi yok. Bazı kelebeklerin kanat desenlerine benzer yaprakları. Bakın zemine ne yaptı kendini? Benzetti kanat desenlerine ama benzetmesinden bahsetmiyor. Kanat desenlerine benzer yapraklar üzerinde bulunması demiş. Burada doğru cevap zemine, ortamın zemine fark edilmeyecek kadar iyi uyum sağlaması kamuflaj olarak adlandırıldığı için en güzel örnek ne? Kamuflaja burada Ceyhan'dır diyeceğiz. Doğru cevabımız bu.
Bir diğer soru, aşağıda verilen örneklerden hangisi farklı bir amaç için geliştirilmiş adaptasyondur diyor. Canlıların yaşadıkları çevreye uyum sağlayabilmek için gerçekleştirdikleri her türlü değişim adaptasyon olarak isimlendirilir. Adaptasyonlar genellikle avlanma, beslenme, savunma ve üreme amacıyla gerçekleştirilen, bakın amaçları burada sıralamış, uyum çabası şeklinde ortaya çıkmaktadır. Adaptasyonlar yıllar içinde geliştirilen ve uzun yıllar, bakın bu da önemli. Hani kısa sürede olan bir değişimi adaptasyon olarak almayacağız ve kalıtsal olan özelliklerdir diyor. Farklı bir amaç için geliştirilmiş. Yani şu dört amaçtan işte 3 şıkkın aynı, birinin ise farklı bir amaca gitmesini bekleyeceğiz değil mi? Bakalım şimdi. Zebraların siyah beyaz çizgileri olmaları, kurbağaların uzun dilli olması. Bakın uzun dilli olması beslenmeyi kolaylaştırmak için değil mi? Beslenme. Bunu özellikle geçtim. Şimdi oraya döneceğiz. Köpek balıklarının sırt ve karın bölgesinin renginin farklı olması. Bu da köpek balıklarını daha küçük gösteriyor. Kitabınızda da vardı bunun örneği. Ve avına daha rahat yaklaşıyordu. Yani beslenme ile ilgili. Çitaların bulundukları ortamla aynı renge sahip olmaları yine avına yaklaşmayı kolaylaştırıyor. Beslenme ile ilgili. Bakın burada sanki sırt karın bölgelerinin renginin farklı olması, işte ortamla aynı renge sahip olması ve bunun da görünümüyle ilgili bir bilgi vermiş. Bu uzun dilli şuraya gidebiliyorsun. Ama aslında farklı bir amaç için geliştirilmiş adaptasyon dediği için bu üç tane şıktaki adaptasyonlar doğrudan beslenme amacıyla geliştirilen uyumdur. Ama zebraların siyah beyaz çizgili olması ise savunma amaçlıdır. Çünkü bu siyah beyaz çizgilerle avcısını ne yapar? Hipnoz eder zebralar. Ha, kamufle olamaz mı hocam? Mesela bunu kamuflaja giden vardı. Siyah beyaz çizgilerle ormanlık alanda zebraların kamufle olmasını bekleyemeyiz herhalde, değil mi? Yani doğru cevabımız Adana. Bir diğer sorumuz, buna göre aşağıdakilerden hangisi metindeki sürü oluşturma ile sağlanan faydaya benzerlik göstermez diyor. Hayvanlarda sürü halinde yaşamının en büyük avantajlarından biri tehlikelere karşı fazla korunma sağlanmasıdır. Bakın yani savunma. Sürü halinde yaşayan hayvanlar kendilerine özgü uyarı şekliyle hem tehlike anında birbirlerini uyarır hem de tehlikeye birlikte karşı koyarlar. Bu da canlıların hayatta kalma şansını arttırır. Savunma amaçlı geliştirilen bir adaptasyon değil mi?
Bakalım benzerlik göstermeyene. Aralarında geniş bir mesafe bırakarak uçan sığırcıklar bir doğan gördüklerini, bakın avcı geldi, aralarındaki boşlukları kapatırlar. Böylelikle avcı konumundaki doğan, bunu özellikle bakın anlatmış, sürünün ortasına dalmakta zorlanır. Evet, savunmaya geçiyorlar işte, güzel. Misk sığırları bir saldırganla karşılaştıklarında kaçmak yerine kendilerine bir güvenlik çemberi oluşturur. Yavrular bu dairenin merkezindedirler ve annelerinin uzun kıllarının altında saklı. Bakın yine savunma ve grup sürü halinde yaşayarak, yani sürü olmanın avantajlarını kullanarak savunma yapıyorlar. Köpek balıkları yunus yavrularına yaklaştıklarında iki yetişkin yunus gruptan ayrılarak köpek balığının dikkatini kendi üzerlerine çeker ve diğer grup elemanları köpek balığının çevresini sararak darbeler. Bakın yine savunma ve grup halinde yapılan bir savunma. Pelikanlar balık avlamaya daima sürü halinde giderler. Uygun bir koy seçtiklerinde ise sahile karşı yarım bir daire oluştururlar ve bu daireyi daraltırlar. Böylelikle dairenin içine giren tüm balıkları yakalarlar. Bakın burada ne var? Beslenme amaçlanmış. Yine sürü halinde yaşıyorlar. Sürü olmanın avantajını kullanarak beslenmelerini daha kolay yapıyorlar. Cevap Diyarbakır. Gelelim son kavramlarımıza. Varyasyon ve doğal seçilim. Varyasyon tür içi çeşitlilik. Örneğin ayı türünün farklı ekosistemlerde farklı adaptasyonlar geliştirmesi tür içi çeşitliliği yani varyasyonu sağlar ki adaptasyonlar tür içi çeşitliliği sağlar diye söylemiştik derste. Doğal seçilim, av-avcı ilişkisini düşüneceksiniz doğal seçilimde. Ortama uyum sağlayamayanların elenmesi, uyum sağlayanların ise hayatta kalması durumu. Biri ölüyor, ortamdan eleniyor, biri hayatta kalıyorsa doğal seçilime gideceğiz. Gelelim kavramlarımızla ilgili son soruya. Bu görsel ve açıklamalara göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlışı arıyoruz. Aşağıdaki görseller yeni sönmüş bir yangının ardından siyahlaşmış toprak üzerinde yaşayan güveleri temsil etmektedir. Başlangıçta güve topluluğu farklı kalıtsal özelliklere sahip bireylerden oluşmaktadır. Ancak açık renkli güveler avcı kuşlar tarafından kolayca fark edilerek avlanmıştır. Bakın başlangıçta güve topluluğu farklı kalıtsal özelliklere sahip bireylerden oluşuyorsa burada nereye gidiyoruz? Tür içi çeşitlilik. Varyasyondan bahsediyor burada diyoruz. Ancak açık renkli güveler avcı kuşlar tarafından kolayca fark edilerek avlanmış. Bakın burada da doğal seçilim var. Açık renkliler ortama uyum sağlayamadığı için Avcısı tarafından seçilerek ne yapmış? Avlanmış. Hayatta kalmayı başaran kömür rengi güveler ise üremeye devam ederek bu özelliklerinin varlığını korumuşlardır. Bakın doğal seçilimle eleniyor açık renkli güveler. Bakalım hangisi yanlışmış? Başlangıçta güvelerde renklenme ile ilgili kalıtsal varyasyonlar bulunmaktadır. Aynen öyle. Açık renkli güvelerin avcı kuşlar tarafından yok edilmeleri doğal seçilimle elenmedir. Bu da doğru. Koyu renkli güvelerin hayatta kalması çevre etkisiyle ortaya çıktığından modifikasyona örnek değildir. Bu bir adaptasyondur. Değişen ortam şartları güvelerde yarar sağlayan kalıtsal özelliklerin devam etmesinde etkili kesinlikle olmuştur. Zaten ne diyor? Hayatta kalmayı başaran kömür rengi güveler üremeye devam ederek bu özelliklerinin varlığını korumuş, yani kalıtsal özelliklerinin devam etmesini sağlamış değil mi? Bir sonraki derste buluşmak üzere.